Abi, elini ayağını öpeyim. Çoluğumuz çocuğumuz var abi.
Çoluğun çocuğun var, kumarhanede ne işin var lan? Çakal! Sizi kim gönderdi?
Abi valla.
Oğlum, doğruyu söyleyin, elinizi ayağınızı kırıp göndereyim.
Abi bizi öldürürler abi. <laughs>
Seni öldürürler de bizimkisi mantar tabancası mı lan? Telefonunu çıkar. Alo.
Alo Şevko abi.
Kimse benden çalamaz.
Bu alemde hiç kimseye güvenmeyeceksin Polat. Herkes herkesi satar. Bana bile güvenmeyeceksin. Herkesin birini satmak için bir zaafı vardır.
Çakır'ı mı kastediyorsun?
Sözüm kimse için değil, herkes için. Çakır'a beni sat dedin. Mert adama dedin. Ama bir kere seni birinin satmasına izin verirsen hep satılırsın. Eğer bu alemde nam yapacaksan alemin çivisi çıkmış ona göre. Sırtını duvardan başka bir yere verme.
Ya ne ifadesi verecekmişiz?
Öyle deme Can Polat. Bu yaşta o yaşlı kurtların karşısına çıkmak her kula nasip olmaz.
Nereye çıkıyoruz Çakır? Eğlenceye mi? İfade vermeye gidiyoruz.
E ne güzel. İfade vermeye gidiyoruz. Kelle vermeye gitmiyoruz.
Sen de benim kellemi alacak adamın kulağına ezanı ancak biz okuruz.
Yalnız müdürüm, hep bu arkadaşla konuşacaktın, beni niye çağırdın?
İstanbul'un üstüne senin konuşacağın laf yok. Onun için benimle konuşuyor.
Çakır. Burada da mı şov yapıyorsun?
Estağfurullah müdürüm.
Sigara içebilir miyim? Kahve de içersin.
O zaman acı olsun.
Kesin lan! Halit. Kardeşin nasıl öldü?
Vadesi doldu.
Kim doldurdu?
Kendisi doldu.
Halit, kim kesti kafasını?
Cam kesti. Psikopat rahmetli. Haplanmış, gitmiş cama kafa atmış. Suç mu?
Peki Halit. Dediğin gibi olsun. Cam kesmiş olsun.
Ne yaptın Can Polat?
Cerrahpaşa'ya gittim.
Hastaneye mi yeğenim?
Yok dayı, kahvehaneye gittim.
Ya sen ciddi misin?
Kimle gittin yeğenim?
Abdülhey'le. Bu savaş bitsin yoksa çok kan akacak. Siz din raconunu biz koymadık. Ama biz büyüklerinize böyle eğitin.
Zurnanın son deliği kaldı yeğenim. Cerrahpaşalılar.
Yanlış adamı kestik.
Kaç param var ortak?
Hı. Hayırdır? Paraya mı sıkıştın? Yoksa yemeğinin parasını ödetme derdine mi düştün?
Merak ettim. Bu duruş kaç parayla oluyor diye onu merak ettim.
O parayla olmaz be gülüm. Yaşamak istemiyorum. Utanıyorum böyle olmaya, böyle yaşamaya. Hatta böyle ölmeye baba. Daha ne olsun baba? Bittim işte. Niye bittim biliyor musun Enver baba? Büyük konuştum. Hayatta bir kızı sevmem dedim. Bizi bozar bu işler dedim. Gittim bir kıza tutuldum.
Zaza milletin eline taş verirken düşünmedin mi ki bu memati kendine gül atana kafa atıyor? Acaba bize ne atar diye?
Biz sevdiğimize taş atarız. Sevmediğimize toprak atarız.
Atma atma, hava atma. Ben hiçbir kayanın arkasına yaslanmam. Ayakta doğdum, ayakta yaşadım, ayakta öleceğim. Bırak kayayı, toprağa bile sırtımı yaslamayacağım. Mezara bile dik gireceğim. Ola ki toprak sırtımı yasladım diye hak iddia eder, minnet ederiz.
Öldürsen de o zaman.
Yaşamaktan bıktın mı?
Biz yaşamı da ölümü de sizin gibi gözümüzde büyütmeyiz. Bu canı veren alacak nasılsa.
Hazırsın ölüme yani.
Ben çifte kefenle geziyorum yıllardır. Birinci kefeni babam bana giy. Kendi çıkarlarım için can atmamayı öğreterek. İkinci kefeni ise devlet bana. Ona hizmet etmek.
Kim olacağız? İt doğurar, çakal doğurar, aslan doğurar. İte it gibi, çakala çakal gibi, aslana aslan gibi davranacağız.
Karın rahatsızmış. Geçmiş olsun. Onun derdinin şifası var. Uygun bir organ bulunur. Nakil olur. Sağlığına kavuşur. Ama senin hastalığının tedavisi yok.
Neymiş benim hastalığım?
Vatana ihanet.
Bugün bir kardeşimizi öldürenle anlaşırsak yarın bir kardeşimiz kalkar bizi vurur. Biz kardeşimizi vuranı da kardeşlerimizi birbirine düşüreni de affetmiyoruz. Bu yolda yürürken birileri sana bak bu yol daha kısa, daha büyük, daha karlı diyebilir. Sen sen ol. Sakın yolundan şaşma.
Ekrem Bey, sesinin böyle gür çıkma sebebi senin otelde toplanmış olmamız mı? Yoksa akustiği mi ona göre ayarladın? Sen benimle bu üslupta konuşmaya devam edersen seni keserim. Parça parça keserim.
Semtini kime satıyorsunuz? Babanızdan mı kaldı tapusu yelekler? Bundan sonra ananızı ağlatacağım sizin, bütün yollarınızı el koyacağım.
Bela arıyorsun yani.
Alayınız bela olsanız ne olur be? Topunuz elli gram etmezsiniz. Beni tanıyor musun? Mesleğim marangozluk. Senin gibi çok kereste geldi geçti elimden.
Geleli bunca zaman oldu. Bir tek ziyaretçin olmadı ama seni aramayan arkadaşı görüp de ne yapacaksın?
Geberteceğim.
Gebertecek misin? Aa!